Herkese günaydın. Oğluma böyle bir kahvaltı hazırladım. Ee, bu arada vlog çekmeye karar verdim. Ee, bugünü bir vloglamayı deneyeceğim. Şimdi şöyle avokadosunu koydum. Birazcık ekmek, yumurta e, ve bir tane zeytini koydum. Yani daha doğrusu bıçakla böyle kestim. Şimdi oğlum onları afiyetle yiyor. Ben de böyle e, <laughs> kalan gidenleri şöyle bir toplayacağım. Şöyle mutfağın tezgahını falan silerim herhalde beraber. Ona bir bakacağız şimdi. Şimdi şuraları hemen toplayayım. Normalde yani genel olarak eşim, ben, Hamza üçümüz beraber kahvaltı ederiz ama bugün e, Hasan oruç tutum, tutacak. O yüzden ben Hamza'nın kahvaltısını hazırladım. Ben bir yandan mutfağı toplarken o da yapsın dedim. Ben daha sonra yatarım, yaparım. Hamza, Hamzacık kendi öğlünü, ay sabah uykusuna daldığı zaman yaparım dedim. Böyle burada şarjım. Evet, şöyle mutfağı toparladım. Böyle genel olarak şöyle. Şurada da eşimin telefonu vardı, daha çıkmadı. Şurada da salata vardı kalan. Onu yerim diye böyle çıkarttım dolaptan. Böyle. Şimdilik böyle tezgahı falan sildim. Oraları çekmedim. Bakalım günün devamında neler yapıyor olacağız. Ben herhalde Hamzacığı yatırırım. Ee, birazdan yani on gibi yatacak inşallah. Sonra da bakarız. Kahve içeriz, bir şeyler yaparız. Gün içinde neler yapıyorum böyle belki görmek istersiniz diye böyle bir şey yapmak istedim. Anne. Oğlum söyle. Anne. <laughs> Anne. Anne deyince genelde ya baba diyor ya dede diyor bana. Anne. Oğlum sabahtan beri bu kadar dağınıklığı nasıl başardın? Hı? Daha uyanalı kaç saat oldu? Hadi gel toplayalım. Gel hadi. Hadi gel. Bunun içine koyalım beraber. Hadi. Hadi sen de koy. Ah, topunu da sen koy. Hadi. Getir bakalım. At içine. At oğlum. Aferin hadi. Diğer oyuncaklarını da topla. Al bunu da at içine. Aferin benim oğluma. Aferin. Hadi hepsini koyalım.
Biz oyuncakları toplayıp gelelim. Evet, burayı şöyle genel olarak ben çok azıcık da Hamza'nın yardımıyla topladık. Şöyle. Balonlar da doğum günümden, benim doğum günümden kalma. Evet, uyumadan tekrar dağıtmaz umarım ama başlıyor. Bakalım tek onunla oynasın. Hepsiyle oynasın tabii ki de ama birazdan uyuyacak. Gel oğlum. Şimdi oğlum bayağı oldu kalkalı. Yani yarım saatten fazla net. Biraz oyun oynayalım dedim ama. Gel bakalım Hamzacığım. Koyalım. Hadi bakalım. Hadi gitsin. Sakin oğlum, sakin. Bak şöyle döndürelim. Oo, gördün mü? Güzel mi? Bir de şöyle bir şey almıştık geçen şeylerden, biliyorsunuzdur belki videolarımdan. Böyle bayağı eğitici. Şöyle göstereyim.
Daire, kare, B.
Böyle mesela. B. Böyle müzikleri falan var.
Üçüncü seviye.
Böyle bayağı oynuyor. Tabii arabalarla oynamayı da çok <laughs> seviyor. Bakalım. Nereye gitti oğlum? Hadi gel arabaya bulalım. Dur bakayım oğlum, neredeymiş araba? Heh, bak çıkmış. Hadi gel bir daha deneyelim. Hadi gel. Bu arada şu park çok eski. Ee, bu benim kuzenimden. Böyle biz de oynuyor. Bizim yani Hamza da oynuyor. Şöyle. Ama gayet güzel. Evet, Hamza gördüğünüz gibi yemek yedi. Keki yedi. Annem e, Hamza için kek yapmış. Şöyle göstereyim. E, şekersiz e, pekmezli kek yapmış. Ama her yere döktü. Ve bu şeyini de hiç e, yıkayıp temizlememiştim. Hani hep siliyordum. Silinen zaten kumaşı falan hani böyle şey değil. E, siliyordum. Şimdi bunu bir makineye atmak istiyorum artık. Çünkü e, neredeyse altıncı ayından beri kullanıyor. Hmm, bakalım. Şimdi bunu sökmeye çalışacağım. Ben de ilk defa söküyorum. Şuralardan sanırım yeri var. Şöyle çıkaralım bunu, makineye atalım. Ha, bir de bunu çıkartmadan önce bir şey daha göstereyim. Şöyle Hamza'ya e, tarhana çorbası yaptım. Böyle tavuk sulu. Bundan da içti. Biraz da kekinden yedim.
Şimdi biz süpürgeyi çalıştırdık. Ee, ama şöyle göstereyim. Bilmiyorum sesim duyuluyor mu ama ya bayağı böyle söktüm. Ama maalesef şuralarında e, böyle bir şey var ve bu buradan çıkmadığı sürece çıkmıyor. Ama o da böyle çıkacak gibi değil. Şöyle göstereyim yani. Böyle değişik bir şey. Akşam eşim gelince baksın dedim. Çünkü yıkamak da istiyorum yani. Bakalım. Oğlumu ikinci uykusuna yatırdım. Zaten günde iki kere uyuyor. Ee, ben de kendime kahve içeyim dedim. Ee, sizin gününüz nasıl geçiyor? Siz neler yapıyorsunuz? Bahsederseniz ben de çok sevinirim. Bir de su koyayım yanına. Şöyle geçen videomda göstermiştim. English Home'dan almıştım bunu. Şimdi kahve yapmak istedim. Şöyle bir şöyle yanında bir de pişmaniye koydum. Kendime canım istedi. Böyle şimdi kahvem de oluyor. Ee, Hamza zaten günde iki kere uyuyor. Şimdi o uykusunda, uyandıktan sonra ona meyve yediririm. Saat yedi buçuk gibi falan da e, yemeğini yediririm. Öyle bakalım. Böyle günün bayağı ilerleyen saatleri oldu. Sanırım üç buçuk civarı. Ee, annem geldi gitti bir ara. Ee, böyle şimdilik böyle güzel geçiyor. Normal sıradan bir günümü çekiyorum zaten. Bu arada Hamza'nın çamaşırlarını katladım. Ee, onun çamaşırlarını ayrı yıkıyorum zaten. Ee, onları da böyle dolaplarına koydum. Ee, isterseniz bir dolabını şöyle bir üstten gösterebilirim. Ee, isterseniz de ayrı bir videoda detaylı da gösterebilirim. Şimdi onu tabii göstereceğim. Kahve içeyim. Onu da gösteririm inşallah. Kahvem de oldu. Böyle zaten tek kişilik olduğu için hızlıca ne oldu. Evet. Kahvem hazır. Bir de şimdi şöyle salondayım. Normalde bunun üstünde ve bunların üstünde süs eşyaları var. Bakın şu küçüğü orta sehpada oluyor genelde. Şu da üçlü sehpada oluyor. <laughs> Ama oğlum buraya giriyor ve ben aslında toplama taraftarı değildim. Ee, ama çok merak ediyor, çok çekiyor. Bir de hele misafir varken onu öğretmeye çalışmaktansa koyuyorum. Ee, <laughs> kafam rahat ediyor. Ama normalde hani ellememesi gerektiğini öğretmeye çalışıyorum ama e, dün değil evvelsi gün sanırım misafirim vardı. Evet, dün değil evvelsi gündü. Ee, o yüzden kaldırmıştım. Daha doğrusu kızlar gelince kaldırmıştım, arkadaşlarım gelince. Böyle şimdi kahvemi içeyim bir güzel.
Oğlum öğlen uykusundan uyandı. Şimdi ben ona muz verdim. Muzunu yiyor. Ben de e, bulaşık makinesini boşalttım. Şöyle bir şey düşmüş yere. Ben böyle Madame Coco'dan ikili sufle kaplarından aldım. Benimki kırılmıştı taşındığımda sanırım. Yanlış olmasın. Böyle beğendim. Ben zaten yeşille mavi çok severim. Böyle şimdi bunları da yerine koyacağım. Hamzacık da muzunu bitirmek üzere. Biraz veriyorum. Sonra biraz daha veriyorum. Böyle böyle bitiriyor. Bugün eşim oruçtu. Ee, şimdi şöyle köfte yaptım. Ee, pilav falan, pilav vardı zaten. Ee, şimdi birazdan köftelerimizi kızartacağız. Evet, köfteleri kızartmadan önce şöyle göstereyim. Hmm, dolabını böyle biraz yerleştirdim. Böyle zaten çok kıyafeti küçüldü. Küçülenleri de şuraya koyuyorum. Böyle. Evet, şimdi çay faslına geçiyoruz yavaştan. Hamza'yı uyutacağız. Ee, çayın yanında da kekim vardı. Ee, onu koyacağım. Şöyle portakallı kek. Annem yapmıştı bunu da. Şöyle kekimi de tabağa koyacağım. Evet, bardaklarım hazır. Burada e, olanları koyduk Allah'ın izniyle. Şöyle biraz da kaju koyalım. Ee, bizim çay faslımız da yavaştan başlasın diyelim. Ee, videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Böyle günlük videolar isterseniz lütfen aşağıya yorum bırakmayı unutmayın.